Of of, siyah saçın damak yüzünde tel gibi. Yar karşıma eşmiş de durur el gibi. Has bahçede deyin açılan gül gibi. Kokan dilber de beni de mecnun eyledi. Of of, yarın olmayanından anam anam yaresin olmaz. Aşıklar yanında da sırasın olmaz. Sallama sevdiğimden öldürdün beni. Vallahi bu dünyada sana da kalmaz. Of of, yaylalar yaylalarda yüce yaylalar. Benim elimden oralarda üşür yaylalar. Gel ele versek de beraber gezsek, soğuk su başında da kalsak yaylalar.
Yatma yeşil çimene de, uyur uyanamazsın. Verme beni ellere de, görür dayanamazsın. Verme beni ellere de, görür dayanamazsın.